Güle Güle Otur programını biliyorsunuz. Bu hafta Güle Güle Oturun programına sevgili kardeşimiz Beyzanur Teryaki başvurdu, on beş yaşında. Ee, ve programda e, ablası için başvurarak e, evleriyle ilgili e, bir e, yardım talebinde bulundu. Kanalımızda olduğu için zaten kendi karar verdiğimiz program ama benim de çok sevdiğim bir program. Ve sunucumuz e, sevgili Selim de aramızda şu anda.
Teşekkürler.
Evet, hoş geldin Selim.
Hoş bulduk.
Birazdan Selim'le tekrar konuşacağız. Ben kısaca olayı şöyle anlatayım size. Beyzanur ablası için sürpriz yapmak istiyor. Programa başvuruyor. Ee, on yedi yaşında e, ablası ve küçük bir odada yaşarlarken sonra anladığım kadarıyla iki odalı bir eve geçiyorlar. Ve e, odalar ayrılınca da ona bir sürpriz yapmak için programa başvuruyor. Fakat e, Beyzanur'un da e, en hayranı olduğu ve gerçekten çok sevdiği bir sanatçı var. O da Hadise'ymiş. Evet, babaları boyacılık yapıyor bildiğim kadarıyla ve Hadise de bugün o eve gitti. Evet, Beyzanur da şimdi orada, birazdan ona söz vereceğim ama e, görüntüler şu anda e, tabii kısmen hazır. E, arkadaşlarımız Hadise'nin e, Beyzanur'a yaptığı sürprizden bazı görüntüleri hazırlamışlar. İsterseniz bir seyredelim.
Merhabalar. Sürpriz! Nasılsın? Beyzanur sensin, değil mi? Ay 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 ay. Kuzu. Ama ben seni mutlu etmeye geldim. Nasılsın? İyi misin? Hı? Gel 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 gel. Oy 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 oy. Prenses. Neler duydum ben, sen Hadise ablayı çok seviyorum falan demişsin. Bu benim kulağıma geldi. Dedim ki o zaman bir gidelim. Şöyle bir sürpriz yapalım dedim. Şöyle bir eve girelim dedim. Girebilir miyim yoksa böyle kapıda mı kalacağım?
<laughs> Evet.
Geleyim mi? Peki ayakkabılarımı çıkarayım mı? Ne yapayım? Geçelim.
Gerek yok.
Ee, iyi ki de Kulaklarım çınlamış. İyi ki de beni görmek istemişsiniz. İyi ki de gelmişim. Bakalım.
Babamız burada bu arada.
Merhabalar efendim,
Tanıştırayım.
Hiç beklemiyorduk.
nasılsınız?
Hiç beklemiyorduk yani.
Ay.
Hiç, ne bunları ne siz hiç kimse beklemiyorduk yani.
Ya sürpriz yapmak istedik.
Şeker pembesi duvar olacak sonra. Beya- beyaz güzel mob
Buyurun girin girin içeri girin Hadise.
Ha girelim mi? Girelim. Evet.
güzel mobilyalar beyaz böyle.
Allah'ım. Çok güzel olacak yani. Bugün O Ses Türkiye çekimleri var. Acaba gelmek ister misiniz? Benim kuliste güzel bir resim çekeriz. Sonra o resmi böyle ben bayılırım parlayan şeylere. Bilmiyorum, bu benim evimde duruyordu bu arada. Boş duruyordu. Demek ki size kısmetmiş. Bu sizin o zaman. Buyurun. O sese geliyorsunuz.
Evet.
Benim kulise geliyorsunuz. Fotoğraf çekiyoruz. Sonra da eğleniyoruz.
Şöyle o güzel sesi sizin yanınıza alalım. O mesela hangi şarkısını söylemek istersiniz Hadise Hanım'ın?
Ne, ne zaferinden bahsediyoruz?
Hepsini biliyorlar, biliyor musunuz?
Prensesi diyorsun. E tabii karşında iki tane prenses olduğu için. Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardır sanırım. Perişan olup zor durumda kalma. Şöyle bir sürpriz yapalım dedim. Şöyle bir eve girelim dedim. Girebilir miyim yoksa böyle kapıda mı kalacağım?
<laughs> Evet.
Geleyim mi? Peki ayakkabılarımı çıkarayım mı? Ne yapayım? Geçelim.
Gerek yok.
Ee, iyi ki de kulaklarım çınlamış. İyi ki de beni görmek istemişsiniz. İyi ki de gelmişim. Bakalım.
Babamız burada bu arada.
Merhabalar efendim,
Tanıştırayım.
Hiç beklemiyorduk.
nasılsınız?
Hiç beklemiyorduk yani.
Ay.
Hiç, ne bunları ne siz hiç kimse beklemiyorduk yani.
Ya sürpriz yapmak istedik.
Şeker pembesi duvar olacak sonra. Beya- beyaz güzel mob
Buyurun girin girin içeri girin Hadise.
Ha girelim mi? Girelim. Evet.
güzel mobilyalar beyaz böyle.
Allah'ım. Çok ay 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 ay. Kuzu. Ama ben seni mutlu etmeye geldim. Nasılsın? İyi misin? Hı? Gel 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 gel. Oy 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 oy. Prenses.
Neler duydum ben, sen Hadise ablayı çok seviyorum falan demişsin. Bu benim kulağıma geldi. Dedim ki o zaman bir gidelim.
Evet. Beyzanur da şimdi orada, birazdan ona söz vereceğim ama e, görüntüler şu anda e, tabii kısmen hazır. E, arkadaşlarımız Hadise'nin e, Beyzanur'a yaptığı sürprizden bazı görüntüleri hazırlamışlar. İsterseniz bir seyredelim.
Merhabalar. Sürpriz! Nasılsın? Beyzanur sensin, değil mi?
Güle Güle Otur programını biliyorsunuz. Bu hafta Güle Güle Oturun programına sevgili kardeşimiz Beyzanur Teryaki başvurdu, on beş yaşında. Ee, ve programda e, ablası için başvurarak e, evleriyle ilgili e, bir e, yardım talebinde bulundu. Kanalımızda olduğu için zaten kendi karar verdiğimiz program ama benim de çok sevdiğim bir program. Ve sunucumuz e, sevgili Selim de aramızda şu anda.
Teşekkürler.
Evet, hoş geldin Selim.
Hoş bulduk.
Birazdan Selim'le tekrar konuşacağız. Ben kısaca olayı şöyle anlatayım size. Beyzanur ablası için sürpriz yapmak istiyor. Programa başvuruyor. Ee, on yedi yaşında e, ablası ve küçük bir odada yaşarlarken sonra anladığım kadarıyla iki odalı bir eve geçiyorlar. Ve e, odalar ayrılınca da ona bir sürpriz yapmak için programa başvuruyor. Fakat e, Beyzanur'un da e, en hayranı olduğu ve gerçekten çok sevdiği bir sanatçı var. O da Hadise'ymiş. Evet, babaları boyacılık yapıyor bildiğim kadarıyla ve Hadise de bugün o eve gitti.